Eğer halk beni sevmezse neden daha önce ölmediler? Antik Roma tarihinde bazı isimler var ki anıldıklarında akıllara sadece güç ve ihtişam değil, aynı zamanda delilik, korku ve trajedi de gelir. Bu isimlerden biri de Gaius Julius Caesar Germanicus, yani daha çok bilinen adıyla Caligula. Ama kimdi bu adam? Gerçekten delirmiş bir tiran mıydı, yoksa onu anlatan tarihçiler mi abarttı? Bu videoda Caligula'nın kısa ama çarpıcı saltanatına, çocukluğuna, halkla ilişkisine ve tarihe geçen ilginç davranışlarına yakından bakacağız. Caligula milattan sonra on iki yılında doğdu. Babası ünlü General Germanicus, halkın gözünde neredeyse kutsal bir figürdü. Annesi Agrippina ise Roma'nın güçlü hanedanlarından birindendi. Gaius'un lakabı Caligula, yani küçük çizme anlamına gelir. Bu isim askerlerin ona verdiği bir takma addı. Çünkü babasının ordusuyla birlikte büyümüş, küçük yaşta askeri kıyafetler giydirilmişti. Minik bir maskot gibi. Ama kim bilebilirdi ki bu sevimli maskot bir gün Roma'nın en korkulan imparatorlarından biri olacaktı? Roma'da doğmak bir ayrıcalıktı. Ama Roma sarayında doğmak bazen bir lanetti. Caligula, Roma'nın en güçlü ve göz önündeki ailelerinden birine doğdu. Babası Germanicus, halkın sevgilisi, ordunun göz bebeği, imparatorluk, tahtının en güçlü adayıydı. Güzel konuşan, merhametli, cesur bir generaldi. Halk onu neredeyse bir tanrı gibi severdi. Annesi Agrippina, doğrudan Augustus'un soyundan gelen asil bir kadındı. Onurlu, hırslı ve çocuklarına düşkün bir anne. Ve Caligula, işte bu parıltılı çiftin oğlu olarak dünyaya geldi. Ama o çocukluk, altın saraylarda geçen bir masal değildi. Germanicus doğuya gönderildi. Suriye valiliği sırasında birdenbire hastalandı. Sancılar içinde kıvranarak hayata veda etti. Öldüğü sırada yanında karısı Agrippina vardı. Ama bu ölüm sıradan bir ölüm değildi. Zehirlenmişti. Karısı buna emindi. Emrinde olan askerler de, halk da. Germanicus'un ölümünden sonra Caligula'nın ailesi gözden düşmeye başladı. Agrippina, Tiberius'a karşı geldi. Kocasının ölümünün intikamını istedi. Ama Roma'da böyle şeyler yapılmazdı. Roma'da imparatora karşı gelinmezdi.
Tiberius, Agrippina ve çocuklarını tek tek sürgüne gönderdi. Onları aç bıraktı, baskı yaptı, unutturmak istedi. Caligula'nın iki erkek kardeşi, Drusus ve Nero, yıllar içinde acı içinde öldü. Biri açlıktan kendi dilini ısırarak intihar etti. Diğeri zincirler içinde can verdi. Saray, onların mezarını bile işaretlemedi ama Caligula hayatta kaldı. Çünkü Tiberius onu saraya Capri adasındaki villa cehennemine aldı. Capri adası görünüşte bir tatil cennetiydi. Gerçekte ise bir kabusun merkeziydi. Tiberius burada günlerini orgiler, işkenceler, siyasi entrikalar ve cinayetlerle geçiriyordu. Etrafında dalkavuklar, filozoflar, cellatlar ve casuslar vardı. Herkes birbirinden şüphe ederdi. Her an biri öldürülebilirdi ve o ortamda genç Caligula büyüdü. Yüzünde hep bir gülümseme vardı. Herkese itaat ederdi. Asla duygularını belli etmezdi. Tiberius onu şöyle tanımlamıştı. Bu genç yılan gibi bir gün zehrini kusacak ama henüz zamanını bekliyor. Caligula öğreniyordu. Hayatta kalmak için maske takmak gerekir. Gözlerinin önünde yapılan işkenceler, siyasi suikastler, zehirlemeler, baskılar, bunların hepsi onun ruhunda derin izler bıraktı ama o hiçbir şey belli etmedi. Gün geldi. İmparator Tiberius yaşlandı. Hala Caligula'nın veliahtı değildi. Ama Tiberius'un sağ kolu olan Macro, Caligula'nın yanında yer aldı. Ve sonra, tarihin karanlık köşelerinden çıkan bir fısıltı, Tiberius yatağında boğularak öldürüldü. Peki faili kimdi? Belki Macro, belki Caligula, belki ikisi birlikte. Ancak kimse açıkça konuşmaya cesaret edemedi. Çünkü sonuç belliydi. Tahta Caligula geçti. Milattan sonra otuz yedi yılı, Tiberius'un ölüm haberi yayıldığında Roma halkı sokaklara döküldü. Kimileri dans etti, kimileri şarap fıçılarından içti. Tiberius'un korku imparatorluğu sona ermişti ve onun yerine gelen kişi halkın gözünde bir kahramandı. Gaius Julius Caesar Germanicus yani Caligula. O sadece bir isim değildi. O Germanicus'un oğluydu. O çocuktu ama geçmişi bir efsaneydi. Halk Caligula'yı saray entrikalarının kurbanı olmuş masum bir genç olarak görüyordu. Babasının karizması, annesinin asilliği ve kendi gençliğiyle birleşince, Roma sonunda hayalini kurduğu lideri bulduğunu düşündü. Senato bile onu ayakta alkışladı. Halk onu neredeyse kurtarıcı, hatta tanrıların armağanı olarak görmeye başladı. Caligula göreve gelir gelmez büyük bir jest yaptı. Halkın vergilerini azalttı. Zulüm mağdurlarını affetti. Sürgün edilenleri geri getirdi. Özgürlük ilan etti. Gladyatör oyunlarını ücretsiz yaptı. Roma'daki yangınları kendi hazinesinden telafi etti.
Bu bir hükümdarın değil, bir halk kahramanının hareketiydi. Roma'da umut yıllar sonra yeniden doğmuştu. Genç imparator her yere gülümsüyor. Halkın arasında geziyor, askerlerle yemek yiyor, çocukları seviyor, yaşlıların ellerini öpüyordu. Üstelik bir başka şok edici karar. Caligula, kendisinden önceki imparator Tiberius'un belgelerini yaktırdı. Onu resmi kayıtlardan sildirdi. Roma için bu travmatik bir dönemin silinmesi demekti. Saray halk için açıldı. Roma sokakları günlerce süren kutlamalarla inledi. Altın heykeller, büyük şölenler, geceye kadar süren eğlenceler. Halk ona Yüce Gaius demeye başladı ve sadece Roma değil, imparatorluğun dört bir yanından mesajlar yağıyordu. Yunan şehirlerinden övgüler, Afrika'dan sunaklar, Mısır'dan hediyeler ve doğudan onun adını tanrı listesine yazmak isteyen rahipler, Caligula artık sadece bir lider değil, bir simgeye dönüşüyordu. Ama her parıltının ardında bir gölge saklıdır. Caligula iktidarının ilk aylarında her şeyi doğru yapıyordu. Ancak bazı işaretler gözden kaçmıyordu. Senatoya çok sıcak davranmıyordu. İçten içe küçümsediği biliniyordu. Halkı seviyordu ama bu sevgi zamanla tapınmaya dönüşmesini istiyordu. Kendini öven heykellere, yazıtlara sessizce izin verdi. Ve en önemlisi, kendi içindeki boşluk hala dolmamıştı. Sarayda yalnızdı, güvenmiyordu. Herkesin ihanet edebileceğini biliyordu. Çünkü bir zamanlar o da ihanetin ortasında büyümüştü. Görünüşe göre her şey mükemmeldi. Ama sonra bir gün Caligula hastalandı. Aniden yüksek ateş, halüsinasyonlar, bilinç kaybı, günlerce ölümle yaşam arasında gidip geldi. Halk tapınaklara koştu. Kurbanlar kesildi. Dualar okundu. Roma'nın nefesi tutulmuştu. Ve sonunda genç imparator iyileşti. Ama eskisi gibi değildi. Yüzündeki o genç, umut dolu ifade silinmişti. Yerine sertlik, kuşku ve zaman zaman boş bir bakış gelmişti. Roma'nın kurtarıcısı artık farklı biri olmuştu. İyileşir iyileşmez. İlk yaptığı şey kendisini tanrı ilan etmek oldu. Evet, tanrı. Artık Roma İmparatorluğu'nun başında bir insan değil, ilahi bir varlık olduğunu iddia eden bir adam vardı. Caligula şöyle diyordu: Ben yalnızca bir imparator değilim. Ben Neptün'üm, ben Jüpiter'im, ben tanrıların en yücesiyim. Sarayın içi artık bir tapınma mekanına dönüşmüştü. Caligula heykellerini yaptırıyor, bu heykelleri tanrı heykelleriyle değiştiriyordu. Jüpiter tapınağındaki baş tanrı heykelinin kafasını kestirip yerine kendi başını yerleştirdi.
Rahiplere emir verildi. Her gün Caligula adına dua edilecek, kurbanlar sunulacaktı ve insanlar korkudan bunu yapıyordu. Caligula'nın akıl almaz davranışları artık şehir efsanelerine dönüşmeye başlamıştı. Bir gün Roma'da sahneye çıkıp Tanrı Apollon gibi şarkılar söyledi. Bir başka gün Afrodit kılığına girip sokaklarda yürüdü. Tapınaklarda kendisiyle cinsel ilişkiye girdiğini iddia ettiği tanrılarla övündü. Ama belki de en ünlü hikaye şu, Caligula en sevdiği atı Incitatus için mermerden bir ahır yaptırdı. Altın nal taktırdı, mor kadifeler serdi. Ziyafetlerde ata içki ikram edildi. Ve sonra Incitatus'u konsül yapacağını ilan etti. Bu şaka mıydı, delilik mi, yoksa senatoyu küçümsemenin en acımasız şekli mi? Kimse bilmiyordu. Ama Roma senatosu titriyordu. Caligula için herkes bir tehdit, her bakış bir ihanet ihtimaliydi. En yakın arkadaşlarını bile bir gecede idam ettirebiliyordu. Annesinin hatırasını bile silmeye çalıştı. Kız kardeşlerine saplantılı derecede düşkündü ve bazı kaynaklara göre bu ilişki sınırları aşmıştı. Kız kardeşi Drusilla'nın ölümü onu daha da dengesizleştirdi. Onun adına tapınak yaptırdı ve onun tanrılaştırılmasını sağladı. Caligula'nın deliliği yalnızca sarayla sınırlı değildi. Orduya sahte seferler düzenlettiriyor, askerlere denizi dövmelerini emrediyordu. Evet, yanlış duymadınız. Galya'ya sefer ilan etti. Ama düşmanla savaşmak yerine askerlerini denize gönderdi. Dalgaları dövdürdü. Mızraklarla denizi yendiklerini ilan etti. Sonra da deniz kabuklarını ganimet diye Roma'ya taşıttı. Bu bir taktik miydi? Alay mıydı? Deli bir adamın oyunu muydu? Cevap yoktu. Ama Roma artık fısıltılarla çalkalanıyordu. Caligula aklını kaybetti. Tanrı değil, şeytan bu. Caligula'nın şatafatlı yaşam tarzı, tapınaklar, altın ahırlar ve bitmeyen eğlenceler, imparatorluk hazinesini kuruttu. Sonuç, halktan alınan ağır vergiler, zenginlerin malına zorla el koymalar, senatörlerin infazları, hatta kendi sarayına özel bir işkence odası yaptırdığı bile söylendi. İzlemekten keyif alıyordu. İnsanların acısı onun için bir gösteriydi artık. Ve böylece bir zamanlar halkın sevgilisi olan Caligula, tanrı kompleksiyle büyüyen, zulümle beslenen bir tirana dönüştü. Roma'nın merhametle beklediği lider artık bir kabusun vücut bulmuş haliydi. Ama bu kabus henüz bitmemişti. Gittikçe daha da kararan bir sona doğru ilerliyordu.
Roma artık eski Roma değildi, sokaklar sessizdi. Senatörler göz temasından kaçıyor, askerler emirleri sorgulamadan yerine getiriyordu. Saray bir hükümdarın değil, bir tiranın zindanına dönüşmüştü. Caligula'nın adı artık halk arasında fısıltıyla bile anılmıyordu. Çünkü bu isim ölümle eş anlamlı olmuştu. İmparatorluğun dört bir yanında korku hakimdi. Senatörler, soylular, rahipler, tüccarlar hepsi sıranın kendilerine ne zaman geleceğini bekliyordu. Caligula artık gözlerinin içine bakarak öldürüyordu. Gözdağı vermek değil, keyif almak için. Cellatlarına emir verirken gülümsüyor, ölü bedenlerin ardından şarap içiyordu. Yüzünde hala o eski gülümseme vardı. Ama artık o gülümsemenin ardında sadece delilik vardı ve işte o noktada artık herkes aynı soruyu soruyordu. Bu adamı kim durduracak? Suikast planı birden oluşmadı. Yavaş yavaş fısıltılar arasında büyüdü. Planın merkezinde imparatorun en yakın adamlarından biri vardı, Cassius Chaerea. Chaerea, Caligula'nın muhafız subayıydı ve sürekli Caligula'nın alaylarına maruz kalıyordu. Caligula onun sesini taklit eder, kadın gibi konuşmasını ister, askerlerin önünde aşağılar, bazen tokatlar, bazen de gülerek elbisesine idrar yapardı. Chaerea yıllarca sustu ama bir gün kılıcını yavaşça bilemeye başladı. Milattan sonra kırk bir yılının Ocak ayı, Roma'da sıradan bir gündü. Caligula, Palatin tepesindeki sarayda oyunlar düzenlemişti. Bir tiyatro gösterisinden çıkmış, koridorlardan geçerek odasına yönelmişti. Yanındakiler onun neşeli olduğunu söylüyor. Kimse suikasttan haberdar değildi. Ama bazı askerler ellerini kılıçlarının kabzasında gezdiriyordu. Ve bir anda karanlık bir geçitte Caligula durduruldu. İlk kılıç Chaerea'nın elindeydi. Boğazına saplandı, ikinci, üçüncü, dördüncü darbeler, vücudu kesiklerle doldu ama henüz ölmemişti. Yere düşmüş, "Ben tanrıyım" diye bağırıyordu. Bir asker eğildi, gözlerinin içine baktı ve fısıldadı, "Tanrılar da ölür." Ve sonra son darbe geldi. Caligula sarayının taş zemininde kanlar içinde can verdi. Heykelleri yıkıldı. Adı yazıtlardan silindi. Roma onun adını bir daha anmamak üzere yemin etti. Ama halkın zihninde onun adı asla silinmedi. Çünkü Caligula sadece bir imparator değil, bir ibret olmuştu. Eğer Roma tarihinin karanlık dehlizlerine bu yolculuğu sevdiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda tarihin başka bir yüzüyle görüşmek üzere.